Herkese merhaba. Dikkat eksikliği sorunları okul öncesi eğitimden lise mezuniyetine kadar çok farklı yaş gruplarındaki öğrenciler için eğitim çağını zorlaştırıcı, öğrenme problemlerini çoğaltıcı bir şekilde anne babaları ve gençleri, çocukları oldukça yormaktadır. Dikkat becerileri dediğimiz beceriler aslında zihnin dikkat kontrol sistemi dediğimiz nörogelişimsel bir sistem tarafından yönetilen becerilerdir. Odaklanmış bir dikkat, beynin yenilenmesi, yeni öğrenmeler gerçekleştirebilmesi, yeni tecrübeler çıkarabilmesi için son derece önemlidir. Sevgili ebeveynler, çocuklarınızın ya da ortaokul ve lise okuyan ergenler ve gençlerimizin dikkat becerilerini geliştirmeye yönelik uluslararası bir program olan Attentioner Dikkatimi Güçlendiriyorum programı kanıta dayalı sonuçlarla çocuklarda ve gençlerde dikkat becerilerinin yükseldiğine dair çok önemli sonuçları ortaya koymaktadır. Ve Ankara'da Psikosahi Akademi'de çocuklar ve ergenlerde Attentioner Dikkat Eğitim Programımız Haziran ayı itibariyle başlamıştır. Detaylı bilgiyi aşağıdan okuyarak sizler de çocuğunuz ve ortaokul yıllarında ya da gençlik dönemindeki gençler için bir fayda oluşturmak adına yardım ve bu programa katılımınızı talep edebilirsiniz.